Evet, tenha bir yerde başlıyoruz ama hallederiz. Solumda biri var. Hmm. Müzik enteresanmış ama çalan müzik. Telifli şey geri mi açıldı acaba? Yayıncı modundan mı çıktık? Çok güzel bir duman. Ama bu dumanın level'ı çok düşük bence. Çünkü önümde adam var. Onu almadığına göre beğenmedi ya da alamadı. Bak almaya çalışıyor. Aldı. üç level. Peşime düşecek. Taktik yapacağım. Terse döndüreceğim adamı. Şimdi bir anda dönüp. Ulan beş. Aa ne oldu? Aha. Bari avantajı biz alalım. Yani bak bir tane avantajı aldım ama bize dört beş tane avantaj lazım beş level'e karşı.
Turn around when it is safe to do so.
Ya bir de düz yol verdi bak. Sıkıntı yok. Adam düz yoldan gitmedi. Canınızı sıkmayın. Çarptı. <laughs>
Turn around when it is safe to do so.
Garanti. <laughs> Evet bakın hiç heyecan yapmadım. Garanti güzergahla birlikte tertemiz.
Turn around when it is safe to do so.
Ha. Evet. Ailix ya. Güzel. Tamam. Buralarda biraz daha takılalım.
Şurada iki kişi var. Birbirlerinden uzaklarda. Yarışmıyorlar herhalde. Birini yakalarız ya. Bu ne yapıyor böyle? Tek başına bak burada. Hiç kimse de yok. Aşırı düşük olabilir bunun level'ı ya. Gitti. Aha aha buldum seni oğlum. Aradığımızı bulduk. Bak o da birini bekliyor başında. Oğlum öyle kolay mı lan gariban? Gariban. Öyle garibana çekmek kolay. <laughs> Nasıl elinden alıverdim garibana?
Turn around when it is safe to do so.
Kardeşim fırsatı kaçırmadık. Adam başında bekliyordu. Elinden aldım.
Recalculating route.
<laughs>
In one hundred meters, turn sharp left.
Evet. Tabi rakibimizi küçümsemeyelim. Az önce biz de garibandık. Ama işte onun şoförü bendim. Öyle bir fark var. Yenilmeyiz ya. Şöyle bakalım.
In one hundred meters, turn right. In one hundred meters, turn left.
Ne oldu? Adam çarptı mı bu ya? Şu giderken şunun level'ına da bakayım.
two hundred meters, turn left. Turn left.
Çok fena satacağım gibi ha. Tamam, sıkıntı yok. Adam az önce buradan geldi işte bak. Anladınız mı niye bitiremediğini? Ben buradan asfalta döndüm. Adam buraya döndü. Hah. Tamam. Ariel Nomad. Bu herhalde iyi buggy ya. Ya da ikinci iyi buggy miydi? Ha, bu kötü buggy ya. Müziği kapat. Müzik o kadar mı kötü ya? Al kapattım. Ben vallahi tık. Ne oldu ya arabaya? Hoş tıngır diyor diye. Evet, bir gaza getiriyordu. Bir motive ediyordu bizi ya. Tamam. Şimdi. Şunlar yarışıyor. Mesela kaç level? Oo, mini. Çok kötü araba. Burada sıkıştım ben. Tamam. Şunun level'ı kaç acaba? yedi oldu. Allah'ım bu o mu acaba ya? Biri yedi oldu. altı oldu biri. Çaktırmadan bir level'ine bakayım bakayım şunu ya. Kaç? <laughs> Kardeşim görüşürüz.
Tamam. Aha. Ben bunu alacağım bu arada. Bu buggy'yi çok sevemedim. Ulan o buggy daha iyiydi bundan ya. Aha mini. Bunu, bunu her türlü yeneriz ya. Bu daha iyi bu arada. Bu araba daha iyi. Sadece sürüşü zor. Çok taklaya müsait. Takla attırmazsak bu araba daha iyi ya.
In four hundred meters, turn sharp left. Turn around when it is safe to do so.
Arçam. Evet. Bu yarışı kazanırsak hiçbir bahanem yok. Oyunun en kötü arabası rakipte. Bizdeki iyi olmasa ne yazar yani?
Recalculating route.
Arabam takla atacağı için burada biraz yavaşlayalım. Benim araba taklaya meyilli. Güzel. <clears throat> Mercedes. Hadi bakalım. Sağ taraf o ne öyle ya? Kaynıyor sağ taraf. Bunlar kaç level? Biri yedi. Az önce kaçtım bu sekiz oldu. Kaç. Kaç, bundan uzak dur. Şuralarda gezelim bakayım. Şimdi şurada pusuya yatsam. Biri buna gelecek bakmaya. Gelirken zaten şuraya verecek yarışı. Düz de yol. altı level. beş level. Şu yedi olacak. Sergio. Hadi lan biri gelmez mi ya? Biri gelmez mi buraya? Ya yarışacağım da biraz fırsatçılık arıyorum. <clears throat> Hareket halinde olunca şansımız artıyor. Momentumumuz oluyor diyor. Gezor. Ya Zor Bey sen kardeşim beni tanımamışsın şimdi. Bak izle. Şimdi izliyorsun. Rakibi nasıl bak kapana düşürüyoruz. Duman şart değil ya. Adamı azıcık ekranda göreyim. Ters yakalayayım. Tamam. Bak şimdi. İzliyor musunuz? Bak şimdi. Sen oraya pustun değil mi? Seni yakalamadım mı ben? Ha hızlı biz aldık. <laughs> Çekil V S önümden çekil. Ha. Bu kadar basit kardeşim. Gördüğün gibi rakibimizi gafil avladık.
Turn around when it is safe to do so.
Abo. Tamam. Evet tamam güzel. Nissan. Nissan o kadar iyi değil sanki ya. Bu sefer şu yamaçta bekleyeceğim. Bu renkle parlarız. Yamaca gelmeden bizi göremesinler. Bu kim ya şimdi? Bak bu durabilir sınırda. <laughs> O kadar kötü çıktım ki. Aha aha oy çok kötü.
Turn sharp left.
Adam kendi kendine sattı bu arada.
Recalculating route.
Hafif sağdan gitmem lazım. Solda su var. Aradan. Çarpmazsam ben de. Çok klas. Mükemmel. Çok iyi. Hadi Hoonigan ver be. Uhu, oğlum ben şimdi sizi yemedim mi? <laughs> Ay, çok güzel, çok güzel. Şu kenara pusalım şimdi de. Az da şurada. Aman ha. Bak böyle yakalanırsam ölürüm. Şunu kır. Heh. Şimdi bakalım. Ee, hafif sağ çapraza verecek. Geliyor bu. Bu beni biliyor. Bu beni biliyor.
Yakalayamadı Allah'tan. Bu bizi biliyordu bak. Bak döndü geri geliyor. Bu bizi tuzağa düşürecekti ya. Hemen geri dönelim. Bu sefer de şuraya pusalım. dört kişi kaldık bu arada. O adam sekiz level. Ben size söyleyeyim. Biri sekiz level. Yani şu an benden güçlü iki adam var yok. Final yarışı. Kaç level'lasın lan sen? Çirkefleşmeyelim. <laughs> Adam on level bu ya.
In four hundred meters, turn left. In one hundred meters, turn sharp left.
Çok güzel. Nasıl üçüncüyüm lan? Onlar yoldan gitmeyi tercih etti.
Recalculating route.
Arabaları mantıklı da bu arada.
In two hundred meters, turn right.
Arabaları asfalt arabası.
In four hundred meters, turn right.
Ama kardeşim biz dağ taş tepe demeden her yerden gidebiliriz. Bizim araba ona müsait. Gördüğünüz gibi rakiplerimiz
In two hundred meters, turn right.
çok iyi. Bas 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 bas. <laughs> Ya ya. Evet. Kaçıncı oyun bu? Bana bu oyunun kaçıncı oyun olduğunu söyleyeyim. Ben size hemen bir açıklama yapayım. Bir basın açıklaması. Kaçıncı oyunda birinci olduk? üç. Oo, daha bir hakkım varmış. Ben de dört sanıyordum ya. İlk üç oyun ısınma, dördüncüde birincilik. Her zamanki mottomuz.